Bir sorun yok, merak etme. Her şey yolunda.
İyi, tamam.
Senin için Doğa. Bizim için.
Kızılcık Şerbeti dizisi yeni bölümünde neler olacak? Pembe, Rüzgar ile mi evlenecek? Kıvılcım ve Ömer evlenecek mi? Doğa da Alev'i neden savunmaya başladı? Kıvılcım'ın Ömer'e olan aşkı yalan mıydı? Nursema Umut'tan boşanacak mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar.
Kanalımdan herkese merhabalar. Analizime geçmeden önce
Ben diyorum ki.
Yanlış mı? Ya her şeye laf ediyorsunuz, susuyorum ama anneme laf ettirmem yani.